Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle taşıtları öğreneceğiz. İnsanları veya eşyaları bir yerden bir yere taşıyan araçlara taşıt denir. Taşıtlar, kara taşıtları, hava taşıtları ve deniz taşıtları olarak üçe ayrılır. Gelin bu taşıtlarımız nelermiş göz atalım. İşte burada bir otomobil var. Otomobil bir kara taşıtıdır ve sürücüsüne şoför denir. Otomobillerle hem eşya hem de insan taşınabilir. Taksi bir kara taşıtıdır ve yolcu taşımak için kullanılır. Sürücüsü tıpkı otomobilde olduğu gibi şofördür. Polis arabası. Siren sesinden tanıdığımız bu arabaları polisler görev sırasında kullanırlar. Polis arabası gibi siren sesi olan bir başka aracımız ambulanstır. Ambulans, yaralıları, hastaları taşımak için kullanılır. Yangını söndürecek olan itfaiyemiz de burada. İtfaiyeler yangın söndürmekte kullanıldığı gibi kurtarma çalışmalarında da kullanılır. Büyük bir kara taşıtı olan otobüs bir yolcu taşıma aracıdır. Başka şehirde oturan akrabalarımızı ziyaret etmek için otobüse binebiliriz. Otobüsten biraz daha küçük olan minibüsümüz de geldi. Minibüs de tıpkı otobüs gibi yolcu taşımak için kullanılır. Yollarda çokça yer kaplayan kamyonumuz. Kamyonlar ağır yükleri taşımak için kullanılır. Kocaman tekerli gürültülü şu traktöre bakın. Genelde çiftçilerin kullandığı traktörler tarım yapmamızı kolaylaştırır. Motosiklet iki tekerlidir ve en fazla iki kişi binebilir. Binerken kaskınızı takmayı unutmayın. Motosiklete benzeyen bisikletin motoru yoktur. Bisikleti sürebilmek için pedalları çevirmeliyiz.
Tramvay rayların üstünde hareket eder ve yolcu taşıma aracıdır. Sürücüsüne vatman denir. Tren de rayların üstünde hareket eder. Hem yük hem de yolcu taşımak için kullanılır. Kullanıcısına makinist denir. Kara taşıtlarımız bu kadardı. Hadi bir de hava taşıtlarına bakalım. Sesinden tanıdınız mı bu aracımızı? Evet, bu bir uçak. Uçakları pilotlar kullanır. Genellikle yolcu taşımak için kullanılır. Kulaklarınızı sağır edecek kadar gürültü yapan bu aracımız kocaman pervaneleri olan bir helikopter. Helikopteri de tıpkı uçaklar gibi pilotlar kullanır. Güvenliği sağlamak, yük taşımak ve yolcu taşımak gibi pek çok şeyde helikopter kullanılabilir. Sevimli sevimli havada süzülen bu kocaman balona bir bakın. İçindeki sıcak hava sayesinde uçan bu balon insan taşımak için kullanılır. Roket en hızlı hava aracıdır. Uzay araştırmacılığında kullanılır. Hava araçlarımızın sonuna gelmişiz. Hadi son olarak masmavi denizlerde süzülen deniz araçlarına bakalım. Burada kocaman bir gemi görüyorum. Gemileri kaptanlar kullanır. Gemiler yolcuları ya da eşyaları taşır. İşte rüzgar yardımıyla yol alan bir yelkenli. Denizin altında giden şu araca bir bakın. Bu bir denizaltı. Denizaltı ile denizin içinde yaşayan canlılarla tanışabiliriz. Kürek yardımıyla ilerleyen bu küçük deniz taşıtımız da bir kayık. Kayıklarda motor bulunmaz. Kürekleri güçlü kollarımızla çekerek yol alırız. Bugün pek çok taşıt öğrendik. Bu taşıtların çıkardığı sesleri taklit edip anne babanıza hangi araç olduğunu sorarak küçük bir oyun oynayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.